Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sizi gördük, enerjinizi aldık, daha iyi olduk.
Çok teşekkürler.
Hocam yeni doğanda, özellikle yeni doğan bebekler biliyorsunuz çok kıymetli, sağlıkları da çok önemli. Ebeveynler bu konuda endişe duyabiliyorlar. Ee, sağlam çocuk takibi ile ilgili neler yapıyorsunuz? Önerileriniz nedir?
Tabii ki. Şimdi hastanemizde ve birçok hastanede artık doğumlara mutlaka çocuk doktoru girmekte. Girdikten sonra üçüncü günde, beşinci günde, on beşinci günde genellikle kontrollerimizi yapmaktayız. Bu dönemde en büyük sıkıntımız bir kilo alamama olabiliyor. Annelerimizin kaygısı çok fazla oluyor. Sütünün gelip gelmediğini, emzirme eğitim vermekteyiz. Bunun yanında sarılığını çok sık takip ediyoruz. Birinci ayımızda normal büyüme kontrolünü yapıyoruz. İkinci ayımızda özellikle bizim için önemli olan kalça çıkığı muayenesi ve kalça ultrasonuyla bunu dışlıyoruz. Bunun yanında ikinci ayımızda e, rota aşısını anlatıyoruz mutlaka. Rotavirüs ishali ile ilgili olan aşımızı anlatıyoruz. Üçüncü ayımızda yine büyüme, gelişme takibini yapıyoruz. Kas, eklem sistemi gelişimine bakıyoruz, nöromüsküler sisteme bakıyoruz. Ve bunun yanında meningokok menenjitle ilgili aşımızı anlatıyoruz. Dördüncü ayımızda yine bakıyoruz, demir desteğinde mutlaka bulunuyoruz. Çünkü genellikle üçüncü ve dördüncü ayda birçok hastamıza demirlerde düşme başlıyor. Çünkü anne sütünden de yeterince alamadığımız için demir desteğinde bulunuyoruz. Beşinci ayımızda genellikle tadımlara başlayıp destekli oturtmalara başlıyoruz. Ek gıda ise altıncı ayda başlayıp ondan sonra da yedinci ay yapıp dokuz on ikinci ay olarak devam ediyoruz.
Hocam bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.